Tamam.
Kim geldi Hacer Hanım?
Siz soruyorlar İkbal Hanım.
Kitap siparişi için mi geldiniz?
Evet efendim.
Bir dakika.
400 lira efendim.
Allah Allah.
Ne oldu İkbal Hanım?
Çantamda 400 lira olacaktı.
İyice baktınız mı? Belki bir yere sıkışmıştır.
Evet, bankadan 400 lira çektim. İşte 400 lira çekmişim, 100 lira eksik. Neyse Hacer Hanım, siz mutfak parasından verin, ben size sonra veririm, olur mu?
Olur.
Harcama yapmadığıma eminim. Nereye gitti bu para?
Buldunuz mu?
Hayır, yatak odasına birlikte baktık zaten. Olabilecek her yere baktım ama yok.
Giden gitti desenize.
Böyle bir şey ilk defa başıma geliyor. Acaba diyorum...
Aklınıza bir şey mi geldi?
Yani hayır da... Acaba Deniz yapmış olabilir mi? Huyunu suyunu bilmiyoruz kızın. <laughs> Ay, neler söylüyorum ben. O kadar da değil, değil mi?
Yok canım. Deniz yapmaz öyle şey. Tertemiz kızdır o. Gözümle görsem inanmam.
Neyse, kolay gelsin size.
Yok canım. Yani ayıp sana Hacer. Hiç Banu kız öyle şey yapar mı? Tövbe tövbe.
Düpedüz hastanelik etti işte Melih'i anne.
Allah Allah, Mert de iyi çocuktur ama.
İyi mi? Gördük işte. Zorbanın teki.
Pelin!
Ne var?
Ya yine unuttunuz sofrada olduğumuzu. Bir kazadır olmuş işte.
Yemekten sonra Melih'i görmeye gidebilir miyim baba?
Hayır.
Ama baba...
Bu Melih denilen çocukla arkadaşlık etmenden hoşlanmıyorum.
Ama...
Ya İkbal buna karışma bari ya. Okuldan gözlemlediğim bir çocuk. Serserinin teki, kaç yıldır benden ders alıyor. Saygısız bir herif. Ayrıca bizi ilgilendirmeyen bir konu bu. Çocuk da iyi zaten. Sen ne yaptın bugün İkbal?
Vallahi bütün aksilikler bugün beni buldu. Kargodan bir şey bekliyordum. Tam parasını vereceğim. Cüzdanımda 100 lira eksik.
Düşürmüşsündür.
Canım ben kendim bilmiyor muyum? Kuruşu kuruşuna tam da o para.
Allah Allah.
Ben kalkacağım izninizle. Size afiyet olsun.
Sağ olun.
Ben de kalkayım. Afiyet olsun size.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Anne sen ne kadar param kayboldu dedin?
100 lira kızım.
Bana da al, olur mu onlardan?
Tamam, alırım.
Anneciğim, ben sana bir şey söylemek istiyordum.
Söyle hayatım.
Anne, ben senin paranı kimin aldığını biliyorum.
Ne?
Deniz aldı anne. Kafede Mehveş'e tam 100 lira verdi. Gözlerimle gördüm.
Emin misin Pelin?
Eminim anne.
Bu kadarı yeter. Bu iş bu akşam çözülecek. Evimde hırsızlığa da tahammül edemem artık.
Evet İkbal, ne oldu hepimizi topladım böyle?
Bahri, bankadan ne kadar çekmişim?
Ne bileyim ben canım. Dedektiflik mi yapacağım bu saatte? 400 lira çekmişsin.
Hacer Hanım, çantamda ne kadar vardı?
300 lira vardı.
Hacer Hanım, Efe'yi yatırın. Olacaklara şahit olmasını istemiyorum.
Olur. Gel Efe'ciğim.
Evet Pelin. Şimdi anlat bakalım bana anlattıklarını.
Evet Pelin. Ne anlatacaksan dinliyoruz.
Baba, ben Deniz'in Mehveş'e 100 lira verdiğini gördüm. Moda kafede baba. Yalansa yalan desin.
Evet verdim. Kitap parası olarak.
Evet. Ne var şimdi bunda?
Pes. Ne demek ne var bunda?
Bence de. Gerçi
Gerçi ne?
Deniz'in parası yoktu. Demek ki bulmuş birisinden.
Yeter ya yeter. Bir insan üstüne bu kadar çok gelinmez ki. Ben hayatım boyunca hiçbir şey çalmadım.
Tamam Denizciğim. Kimden aldığını söylersin, yarın öderiz.
Ben bir arkadaşımdan aldım.
Mert'ten mi? Tamam, ben yarın veririm.
Hayır.
Senin başka arkadaşın mı var? Bir benim akıllı kardeşim, bir kahramanın Mert, bir de o şişman kız işte.
Ben hiçbir şey çalmadım. Size de başka bir şey söylemek zorunda değilim.
Zorundasın küçük hanım. Çalmadığını kanıtla.
Yapma anne. Deniz'in böyle bir şey yapmayacağını sen de biliyorsun.
Kanıtlasın o zaman.
Ben verdim.
Yok ya. Bu da onu korumak için yapıyor baba. Şimdi mi aklına geldi verdiğin?
Denizciğim, bu parayı kimden aldığını söyle. Bu konu bitsin.
Söyleyecek bir şey yok işte. Evimden derhal gitmeni istiyorum.
Giderim. Ben bana hırsız muamelesi yapan insanlarla aynı evde yaşayamam zaten. Yeter artık, tamam mı? Bir hırsız yerine konmadığım kalmıştı, o da oldu.
Deniz, lütfen böyle yapma.
Bu kız baba oğul gözünüzü boyamış. Gerçekleri görmüyor musunuz?
İkbal, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Niye baba? Niye anneme kızıyorsun? Burada yanlış yapan biri varsa o da Deniz.
Kanıtlayamıyor işte. 100 lira uçup gitmedi ya.
İnanamıyorum ya.
Deniz nereye?
Ben gidiyorum Hacer teyze.
Deniz, hiçbir yere gitmiyorsun. Şu 100 lirayı kimden aldığını söyle, bu konu kapansın.
Aa, 100 lirayı ben verdim.
Ne?
Evet, 100 lirayı ben verdim. Uzun zamandır ona bir hediye almak istiyordum. Bir ihtiyacını alsın diye verdim.
Deniz'den özür dileyeceksin herhalde İkbal.
Bence de anne.
İyi. Tamam. Kusura bakma, yanlış anlamışım.
Yazık. Gerçekten çok yazık. Yani hırsızlık çok büyük bir iftira. Gencecik bir kız bu kadar yükü nasıl kaldırır? Günah vallahi, günah.
Hacer Hanım, siz de bana akıl öğretmeyin.
İkbal, Hacer doğru söylüyor. Yani insan birini böyle bir şeyle suçlarken biraz düşünür, taşınır, araştırır, öyle ortaya atar.
Aa yeter! Tamam, yanlış anlamışım. Allah Allah!
Ben bir gidip Deniz'e bakayım. Yani bir genç kıza bu kadar eziyet edilmez.
Sen dur Hacer teyze. Ben bakarım Deniz'e.
Tamam bak, bak ilgilen bakayım Deniz'le.
Bahri, nereye gidiyorsun?
Dışarı çıkacağım ya. Hava alacağım biraz, sinirim bozuldu, tansiyonum çıktı.
Of, of.
Anneciğim sakin ol lütfen.
Of Pelin, bilip bilmeden yanılttın beni. Babanın yanında çok kötü duruma düştüm.
Ha, sen de inandın yani.
Ne diyorsun Pelin? Hacer Hanım vermiş işte.
Püsküllü yalan.
Kesin korumak için yapmıştır Deniz'i.
Öyle mi diyorsun?
Eminim. Yani tabii kanıtlayamam ama bir düşünsene anne. Hacer Hanım vermiş olsaydı neden baştan söylemedi ki Deniz?
O da doğru ya.
Sen hiç merak etme anneciğim. Bu sefer yırttı ama ben er ya da geç bulacağım onun açığını. Sen üzme tatlı canını ya.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.